Ulan bu S C B doksan altı kimmiş lan? Allah Allah, çok değişik bir şeye benziyor. Bu ne lan böyle? Ananı avradını. Bu ne oğlum? Ulan elma var ya. Bana attığın videoyu var ya. Bak ben sana nasıl yediriyorum. Ay biraz şurada uyuyayım. Oh. Şerefsiz elma. Anam, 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 anam. Ay anam, anam, anam. Of. Ah, lan. Ay. Anam, bu ne lan böyle? Bu ne? Sen de kimsin lan, yaklaşma. S C B doksan altı mısın? Oğlum otistik o özürlü özürlü sesler çıkarma lan, o nasıl ses? Al sana. Şerefsiz. Al lan. Pezevenk. Al lan. Kofik. Al. Aa!